Bugün yirmi dokuz Haziran. Adana Örcün kamp alanı. Hatta bu hafta sonu bugün, bu hafta sonu evet burada kamp yapılacak Adana'da. Şu anda kamp alanındayız ve çadır kazığı Magic Screw'in bir testini yapacağız. Kısa bir testini.
Herhangi bir yerde bir yer istiyorsan rastgele şöyle bir yerde yap.
Herhangi bir yerde deneyelim. Zeminimiz toprak ve üzeri de artık baharla, yazla beraber yeşillenmiş.
Bir yerden sonra zor gidiyor. Hemen diğer Magic Screw'le kilit yapıyorum.
Evet.
Ve onunla çeviriyorum. Böylelikle çok daha kolay gidiyor. Beni zorlamıyor. Evet.
Kazığın saplanma seviyesi gayet iyi. Sonuna kadar girdi. Ee,
Hemen yanına bir tane daha istersen şöyle gösterelim rastgele.
olur, olur herhangi bir yere.
Herhangi bir yere.
Evet, hiçbir alet, ekipman gerektirmeden gayet rahat.
Yok, gayet rahat gidiyor.
Evet. Gayet başarılı. Bir de bunun tutma kuvvetini,
Bunu daha az sapladım dikkat edersek. Bunu biraz daha fazla.
evet, bir beş santim kadar, diğeri sonuna kadar.
Yani şimdi ben bunu yerden şöyle iki elimle kuvvetle çekiyorum.
Evet. Evet.
Dişi gösterelim.
Gayet başarılı.
Yani yarım tutuyor zaten. Buradan sonrası toprağın çok kuru.
Aynen. Hepsi gözüküyor.
Bu kadarlık bir kısım.
Gayet net gözüküyor. Aynen.
Bunu da deneyelim. Yine iki el. Önce tek elimle bunu çıkarmam mümkün değil. Kesinlikle tek kişinin kol kuvveti çıkarmaya yetmez. İki elimle deniyorum. Mümkün değil. Ben çıkaramam bunu.
Evet. Gayet başarılı. Bu zeminde de
Yani tekrar kilit sistemini gösteriyorum.
Magic Screw gayet başarılı bir ürün.
Geri sökmek için. Hiç öyle ağır ters yaptım. Ee, ağır alet edevat kullanmaya gerek yok. Bir başka Magic Screw'i diğerine kilitleyerek son derece rahat bir şekilde buradan sonrası artık elle de gelir.
Aynen.
Yerinden
Gayet güzel. Hiçbir sıkıntı yok.
buyurun.
Kamp alanında da küçük bir misafirimiz.
Ah, gel bakalım gel. Gel. Magic Screw seni bugün doyursun gel.